Herkese merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyoruz. Öncelikle borsadaki bugünkü düşüşle birlikte herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım hani çok fazla eksi görmeden stop olabilmişsinizdir. Eğer olamadıysanız da zaten bu saatten sonra stop olacak bir nokta yok. Mecbur hep beraber uzun vadede bu noktanın tekrar geriye dönüp pozitif yöne yönelmesini birlikte bekliyor olacağız. Şimdi son 2 aydır aylık pivot değeri olan 1496 seviyesinde güzel hareketlerini izlediğimiz borsa bir türlü 1580 seviyelerini geçemeyince geçtiğimiz hafta zaten bir sinyal üretmişti aslında. 1550 seviyesinde bulunan haftalık R1 direncini altında bir kapanış gerçekleştirerek burada bir negatif ayrışma yapmıştı. Fakat tabii hafta sonu Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasıyla birlikte dolardaki bu spekülatif hareketle beraber borsada maalesef resmen taban yemiş oldu. Endeks 30 hisselerindeki hisselerin neredeyse tamamı taban kapatmış durumda ve bilakis normal ulusal 100 endeksi de aynı şekilde 4-5 tane hisse herhalde taban olmamıştır. Onun dışında tüm borsa hemen hemen eksi kapattı diyebiliriz. Bu süreçten sonra şimdi genel manada grafiksel olarak baktığımızda haftalık düzeltiyorum, aylık pivot değerleri destek seviyeleri olarak 1346 ikinci destek noktası olarak gözüküyor. Buraları test eder mi etmez mi? Buna dikkat edeceğiz. Buradan bir dönüş yapma ihtimali söz konusu olursa saatlik grafiklerde pozitif sinyallerin gelmesi için bekleyeceğiz. Tabi bunda doların da gevşeyip özellikle tekrar 7.50'lere seviye çekilmesi halinde endekste de tabi 1580'li seviyelerden 1400'lere kadar 1380'lere 20.000 puanlık bir geri çekilme yaşayan endekste de yabancı için müthiş bir alım fırsatı olacaktır. Her zamanki oyun yine döndü maalesef. Bizim ülkemizde sürekli biz bunu yaşıyoruz. Yukarıdan mal sahibi olanlar şimdi mallarını eğer bu bölgelerden satarlarsa daha sonra tekrar yukarılardan alarak yine yukarı yönlü bir atağa eşlik etmeye çalışacaklar ama tabii bunu yaparken de ettikleri zararı kurtarmak için artık bir ay mı bekler, 2 ay mı bekler, orasını Allah bilir diyebileceğiz. Hemen şöyle bir değerlere, ortalamalara kısaca bir bakalım. Şu an endeksin EMA 144 seviyesinin de altında bir kapanış gerçekleştirdiğini görüyoruz. 1306 seviyesinde bulunan EMA 233 seviyesine doğru bir geri çekilme yaşayacağız mı? Bunun önünde 1364 seviyesinde az önce bahsettiğimiz İkinci destek noktamız var pivot değeri olarak. Hull sistemle de kısaca bir değerlendirme yapacak olursak, Hull sistem bize aslında çok yukarılarda bunu problem olduğunu iletmişti. Bir sat sinyali de üretmişti bu noktada. Özellikle Hull 100'ün altında kalan bir endeksin negatif etkiyle baskı altında kalabileceğini tahmin etmiştik ama böyle bir şeyi tabii kimse tahmin edemez arkadaşlar. Yani biz bu noktada normal şartlarda şu bölgede bulunan yeşil destek kanalını bir test eder. Buradan tekrar döneriz diye herkes beklenti içerisindeydi. Tabii dolarda yapılan bu spekülatif hareketle birlikte endekse maalesef aynı şekilde ters yönlü olarak aşağıya sert bir iniş yapmış oldu. Kısa periyotlarda artık endekste dönüş arama emaresi içerisinde olacak insanlar. Bu bölgede baktığımızda endeksin 1379 seviyesinde günü yani kapattığını söyleyebiliriz. En düşük gördüğü seviyeleri şöyle tespit etmek için baktığımızda 1379 seviyeleri görüyorum. Daha düşük bir değer gördüm mü acaba diye bakıyorum. 1381 var. En düşük 1378 görmüş. Bunun bir tık üstünde kapatmış. Bu bölgede bir yataya sarma eğilimi içerisine girmiş ve saatlik periyotta bizim Hull 14'ün üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. Artık yarın eğer biraz toparlama eğilimi veya bir tepki verirse ilk direnç noktamız olarak 1420'ye doğru bir gitme eğilimi gösterebiliriz. Onun dışında ortalamalara baktığımızda 5 ve 10 saatlik ortalamanın üzerine atabilmemiz gerekli. Burada da yine eğer EMA 5-10 kesişimi gerçekleşirse EMA 55'e doğru yürüme isteği sergileyecek bir görünüm sergileyebilir. Bakalım tabi buradaki doların etkisi de ne kadar olacak? Dolar tekrar buradan yukarı yönlü bir atak, ivmelenme söz konusu eder mi etmez mi? Kısaca dolar grafiğinde de buna bakmaya çalışırız. Osilatörler normal şartlarda zaten artık dip seviyelere çakılmış durumda. RSI olsun, Wave Trend olsun hepsi aşırı satılım bölgesinin içerisine girmiş. Bu bölgede özellikle aşırı satım bölgesinden çıkış yapmaları önemli olacaktır. Burayı bu şekilde takip etmekte yarar var. Dolar grafiğine de şöyle bir bakalım. Dolarda gevşeme devam ediyor görüntüsü var. Twitter'da da paylaşmıştım bu filama inşallah çalışmaz diye. Şimdilik çalışmadı. Yani yukarı yönlü bir kırılımda filamanın sapı kadar tekrar yukarı gitme eğilimi göstermeye çalışan bir dolar hareketi görmeyi inşallah görmeyiz yani. Yoksa gerçekten üzücü olur. EMA 55'in altında negatif etkisi devam ederek satış yemeye devam eden bir görüntü sergiliyor. Umarım böyle de devam eder. Aşağı yönlü hareketlerde 7.67'de bir EMA 55 seviyesi destek olarak karşısına çıkıyor hisse fiyatının. EMA 21'i de kesen EMA 5 ve 10 ortalaması. Bakalım bu bölgede EMA 55'e doğru doları sürükleyebilecek mi? 7.67 seviyesinde tutunmaya mı çalışacak yoksa daha aşağı doğru EMA fiyatlarına 7.53 seviyelere, EMA 233'lere kadar çekilecek mi? Bu konuyu net bir şekilde yakından takip ediyor olacağız. Bu bölgede özellikle aylık R3 seviyesini bugün üzerini test eden doların şu an için R2 seviyesinin altına sarktığını, yani 7.84'teki desteği aşağı kırdığını söyleyebiliriz. Bir alt destek noktası 7.62'de gözüküyor. Bu noktayı da kırarsa tekrar pivot değerine doğru bir geri çekilme yaşayabilir. Ama bu bölgede tutunmak için bir çaba gösterdiğini söyleyebiliriz. Çünkü son 3 saattir bu bölgede yatayda durmaya çalışan bir dolar söz konusu ve hacimler düşüşte oldukça azalmış durumda. Tabii piyasalar şimdi akşam piyasası da olduğu için bakalım nasıl bir etki sağlayacak. Hep beraber göreceğiz. Osilatörler ne alemdeydi ona da bir kısaca değinelim. Şu an için osilatörler RSI 50'nin altına sarkmış durumda. Kendi ortalamasının altında. Aynı şekilde Wave Trend'de sıfır hattının altına sarkmış. Negatif bir yön işareti bize veriyor. Umarım kafasını yukarı çeviremez yani. Bunca insanın emeği bulunan borsada böyle bir hayal kırıklığı bu yıl hatta son bir yıl içerisinde milyonlarca insanın girip emeğini yatırdığı borsadaki yatırım araçlarının bu şekilde heba edilmesi, insanların zarara uğratılması çok da hoş olmadı. İnşallah tüm takipçilerimiz olsun, piyasada yatırım yapmaya çalışan, bu ülkenin şirketlerine inanan, değer veren, parasıyla destek veren insanların ileri dönük kazanımları geri aldığı günleri de görebiliriz. Buna canı gönülden dua ediyorum. Şu an için bizim hull sistemimiz bir sat sinyali oluşturmuş durumda. Eğer önümüzdeki süreçte 7.83'ün altında kaldığı sürece doların bu baskı altında 7.62 desteğine doğru bir çekilme eğilimi gösterebileceğini düşünüyorum. Bakalım yarın ola hayır ola diyelim. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Tekrar en kısa zamanda tüm dostlarımızın, tüm yatırımcı kardeşlerimizin bir an evvel zarar hanelerinde güzel karlar görmeleri dileğiyle. Geceniz hayır olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.